Şimdi geldiğimiz günden beri açık ve net ifade edeyim. İlk aday olduğumda da birçok ziyaretlerde bulundum. Okullara gittim. Okuldaki özellikle hanımefendilerin bizden en fazla talepleri, başkanım biz çocuklarımızı ve kendimizi köpeklerden koruyamıyoruz. Bu konuda inşallah gelirseniz bu konuda ne yaparsınız diye bize şikayetlerini ilettiler. Biz geli gelmez köpeklerle mücadele etmeye başladık. Tabii onlar bir canlı varlıklardır. Biz onları korumak zorundayız. Onun için Büyükşehir'le anlaştık. Biz buradan geldiğimizden bu yana takriben en azından 500-600 tane köpeği Büyükşehir'e götürdük. Onlara teslim ettik. Onlar kısırlaştırılıp zaman zaman bize gönderdiler. Fakat Metin Hanım, burada aslında biz o işi ciddi manada başardık. Burada bir vakıf, o vakıfta da gerçi barınak değil ama 20 dönümlük bir yerde orada köpekler toplanıyor. Orada biz yardımcı oluyoruz. Ama bizim burada herhangi bir barınağımız yok. Herhangi bir besleyecek bir yerimiz yok. Bu görev şu anda tamamen Büyükşehir'in. Ama şöyle de bir şey var. Çevre ilçelerden gece vakitleri herkes gelip buraya köpeği bırakıp çekip gidiyor. Yoksa normal olarak burada bizim köpekle alakalı bir sorunumuz yok. Köpeklerle alakalı burada tehlike arz eden bir şeyimiz de yok idi. Ama gerek doğudan, batıdan, güneyden ilçeler gece gelip köpeklerini bırakıyorlar, buradan gidiyorlar. Biz toplamakla da açıkçası baş edemiyoruz. Esasen buna iktidarın, hükümetin bir çare bulması lazım. Yani bu işler böyle herkes birbirine satıyor. Herkes birbirine bırakıyor. Biz ona bırakıyoruz, o bize bırakıyor, o ona bırakıyor. Herkes sadece bunlarla meşgul oluyor. Halbuki buna köklü bir çözümün getirilmesi lazım. Barınak mı kurmamız gerekiyorsa, kanunen biz barınak kurmalıyız. Bunları, bu köpekleri kısırlaştırıp çoğaltmadan bunlara da hayat hakkı tanıyıp bunları ciddi manada onlara da o canlılara yakışır bir vaziyette bizim hizmet etmemiz lazım. O vesileyle biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama dediğim gibi şu andaki konumumuz itibariyle altından kalkabileceğimiz de bir husus değil. Ancak bununla alakalı iyi bir yasa düzenlemesi yapılırsa biz o yasaya göre hareket eder, elimizden gelen bütün imkanları seferber ederiz.